Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Valim, Sayın Rektörüm, Belediye Başkanım, değerli hocalarım, çok değerli Hazirun, pek sevgili öğrenciler. Bugün Konya Teknik Üniversitesi'nin yeni akademik yılının açılış heyecanını sizlerle paylaşmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Konya gibi kadim bir şehirde ilimle hikmeti, akılla inancı, teknolojiyle medeniyet birikimini buluşturan bir üniversitenin mensuplarıyla bir araya olmaktan büyük bir gurur vesilesidir. Ülkemiz sizler gibi iyi yetişmiş, ufku açık ve yenilikçi gençlerle geleceğe emin adımlarla yürüyor. Her bir genç arkadaşıma yeni akademik yılda başarılar diliyorum. Tecrübeleriyle gençlerimize rehberlik eden kıymetli hocalarımıza emekleri ve özverileri için teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili gençler, Konya asırlardır bilginin, sevginin ve üretkenliğin merkezi oldu. Mevlana'dan Sadreddin Konevi'ye, Selçuklu'dan Cumhuriyet'e uzanan bir irfan mirası siz gençlerin ellerinde yeniden şekilleniyor. Sizler Türkiye'nin aydınlık yüzüsünüz. Mühendisler sadece köprüler, makineler ya da yazılımlar üretmez. Aynı zamanda toplumun yaşam biçimini tasarlar. Doğa bilimleri bize evrenin yasalarını öğretir. Fakat aynı zamanda doğayla kurduğumuz ilişkiyi de şekillendirir. Mimarlık şehrin hafızası demektir. Biz asırlar boyu taşla değil, ruh ve anlamla yoğrulmuş şehirler inşa eden bir medeniyetin mirasçılarıyız. Bir işletmenin başarısı, ürettiği değerin topluma fayda sağlaması ve refahı paylaşılmasıyla ölçülür. Kendi toprağını, çiftçisini, üreticisini koruduğunda bir ülke hem sofradaki bereketini hem de milletinin alın terine verdiği değeri korur. Tüm bu alanların merkezinde ise insan vardır. İnsanın yetiştiği, karakterinin şekillendiği, değerlerinin kök saldığı yer ise ailedir. Aile hem toplumun hem de medeniyetimizin dayanak noktasıdır. Bu nedenle biz aileyi her zaman toplumun en köklü dayanağı, geleceğe uzanan en sağlam köprüsü olarak görüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadeleriyle ailenin toplumun özü, nüvesi ve güç kaynağı olduğuna inanıyoruz. Kıymetli misafirler, işte bu anlayışla bakanlık olarak insanı merkeze alan bir anlayışla çalışmalarımızı yürütüyoruz. Aileyi güçlendiren politikalarla çocuklara güvenli bir gelecek, gençlere umut, yaşlara ve engellilere huzur, kadınlara ve erkeklere eşit yaşam fırsatları sunuyoruz. Fakat içinde yaşadığımız bu çağda küresel zararlı akımlar hayattaki en kıymetli varlığımız olan çocuklarımızın, gençlerimizin olumsuz etkilere maruz kalmasına neden oluyor.
Köklerinizden, kimliğinizden, aidiyetinizden kopararak değersizleştirilmiş, yönsüz ve savrulmuş bir dünyanın parçası haline getirmeye çalışıyor. Peki bu nasıl yapılıyor? Bazen dijital dünyanın cazibesiyle, bazen sahte özgürlük söylemleriyle, bazen de aileyi değersizleştiren modern yaşam kalıplarıyla yapılıyor. Aile bağları zayıflıyor. Çocuklar ekranların soğuk ışığında büyüyor. Anne babalar aynı evde fakat birbirleriyle muhabbet etmiyor. Ekranların, algoritmaların, reklamların arasına gizlenmiş bir dil var artık. İnsanı tüketiciye, sevgiyi tüketime dönüştüren bir dil. Aileyi eski, değeri gereksiz, aidiyeti bağımlılık gibi gösteren bu anlayış aslında insanı yalnızlaştırıyor. Oysa bugün Gazze bize birçok şey öğretiyor. Orada yıkılmış evlerin arasında dimdik duran bir irade, kayıplara rağmen sarsılmayan bir inanç var. Anne babalar çocuklarına karanlığın ortasında umudu aşılıyor. Çünkü onlar biliyor ki asıl güç parada ya da teknolojide değil, kalpte, inançta ve ailede saklıdır. Gazze'nin sessiz sokaklarında yıkılan bir evin önünde el ele tutunan bir anneyle çocuğunda insanlığın yeniden doğuşuna tanıklık ediyoruz. Gazze'nin direnişi vicdanın, merhametin ve dayanışmanın yeniden yükselişini getirdi. Bu süreçte Sumud filosu insanlığın ortak iradesinin sembolü, mazlumun sesi ve umudun taşıyıcısı oldu. Bu nedenle biz her adımda, hayata geçirdiğimiz her politikada merkezi aileye koyuyoruz. Hedefimiz toplumun tüm kesimlerinde aile konusunda farkındalık oluşturmak. Bunu yaparken de ailelere yönelik destek mekanizmalarını güçlendirmek, aile içi ilişkileri sağlam temellere oturtmak, özellikle genç kuşaklara aile olmanın değerini yeniden hatırlatmak ve geleceğe daha güçlü bir aile mirası bırakmaktır. iki bin yirmi beş Aile Yılı olarak ilan etmemizin temelinde işte bu hedefler var. Bu kapsamda tüm kurumlarımız, özellikle üniversitelerimiz seferber olmuş durumda. Ben bugün tekrar üniversitemize teşekkür etmek istiyorum. Bakanlığımızın koordinasyonunda iki bin yirmi beş Aile Yılı kapsamında aile yapımızı ve değerlerimizi korumak için kapsamlı çalışmalar yürütüyoruz. Gençlerimizin aile kurmalarına destek olmak üzere başlattığımız Aile ve Gençlik Fonu'nu seksen bir ilimizde yaygınlaştırmak bunlardan sadece biriydi. Geçtiğimiz ay Sayın Cumhurbaşkanımızın verdiği müjde doğrultusunda hem kredi miktarını artırdık hem de gelir şartını yükselttik. Böylece daha fazla gencimiz fondan yararlanmasının önünü açtık.
Diğer yandan kamu, özel sektör ve yerelde yaptığımız işbirlikleriyle gençlerimizin çeşitli indirimlerden faydalanmalarını sağladık. Ayrıca çocuk sahibi olmak isteyenler için destek mekanizmalarımızı güçlendirdik. Bunun yanı sıra aile bireyleri arasında iletişimi güçlendiren farkındalık çalışmaları yürütüyoruz. Dijital güvenlik, ebeveyn becerileri ve kuşaklar arası dayanışma temalı atölyelerle vatandaşlarımızın yanında oluyoruz. Tüm bu çalışmalarımız ve politikalarla aile dostu ekosistemi güçlendiriyoruz. iki bin yirmi altı iki bin otuz beş dönemini kapsayan Aile ve Nüfus on yılı ile politikalarımıza uzun vadeli, sürdürülebilir ve bütüncül bir perspektifle hayata geçirmeyi sürdüreceğiz. Kıymetli hocalarım, sevgili gençler, aile toplumun kalbidir. O kalp sağlam attığında ülke güçlüdür. Bugün artık biliyoruz ki teknoloji yalnızca üretim için değil, insana dokunmak için var. Bu nedenle Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak biz teknolojiyi sadece üretimin değil, iyiliğin bir aracı olarak görüyoruz. Yapay zekaya, yapay zekayla yalnızlığı değil, bağ kurmayı, dijitalleşmeyle kopuşu değil, yakınlaşmayı hedefliyoruz. Aile dostu ekosistemin bir parçası aile dostu da teknolojidir. Bizler istiyoruz ki Türkiye'de geliştirilen her yeni sistem, her cihaz, her yazılım aynı zamanda aile dostu olsun. Aile dostu teknoloji dediğimizde biz çocukları koruyan, ebeveynleri destekleyen, yaşlısına kolaylık sağlayan, engellisine fırsat tanıyan bir yenilik anlayışı kastediyoruz. Mesela düşme sensörleriyle yaşlıların güvenliğini artıran akıllı ev sistemleri, ebeveynleri rehberlik eden dijital aile asistanları, çocuklara internet güvenliğini oyunla öğreten uygulamalar, komşu anne gibi gönüllülüğü dijital ortama taşıyan topluluk ağları. Bunların hepsi teknolojinin insana ve aileye nasıl hizmet edebileceğinin örnekleridir. Biz istiyoruz ki bu üniversitenin laboratuvarlarında geliştirilecek her proje aynı zamanda bir iyilik teknolojisi, bir aile dostu çözüm olsun. Bu vizyonun en güzel örneklerinden biri de bakanlık olarak yürüttüğümüz Türkiye'nin Mühendis Kızları projesidir. Bu projeyle genç kızların mühendislik alanında özgüvenle var olmasını, üretim süreçlerinde söz sahibi olmalarını teşvik ediyoruz. Sadece teknik bilgiyle değil, sosyal sorumluluk bilinciyle yetişmiş bir mühendislik neslinin oluşmasına katkı sunuyoruz. Kıymetli misafirler, bugün burada sadece bir üniversitenin değil, aynı zamanda bir gelecek vizyonun kapılarını aralıyoruz. Teknolojiyle insanı, bilimle vicdanı, yenilikle aile değerlerini koruyan ve buluşturan bu vizyonun heyecanını paylaşıyoruz. Dünya hızla dijitalleşiyor. Makineler öğreniyor, yapay zeka hayatımıza giriyor, robotlar üretimin merkezine yerleşiyor.
Ama biz biliyoruz ki teknolojinin kalbi insandır. Teknolojiyi insanın, ailenin ve toplumun iyiliği için kullandığımızda işte o zaman ilerleme anlam kazanır. Bu üniversite sadece mühendisler değil, değer üreten, empati kuran, toplumun ihtiyaçlarına kulak veren teknologlar yetiştirecek. Bu üniversitenin laboratuvarlarında geliştirilecek fikirlerin ailelerin yaşamını kolaylaştıran, sosyal refahı artıran çözümlere dönüşeceğine yürekten inanıyorum. Belki bir gün burada geliştirilen bir uygulama yaşlı bir annenin yalnızlığını azaltacak. Bir başka proje engelli bir gencin hayalini gerçekleştirecek. İşte o zaman bilimin vicdanla buluştuğu o en güzel noktaya ulaşacağız. Bugün burada sadece bir bakan olarak değil, bu toplumun bir evladı, bir anne babanın yetiştirdiği evlat, aile sorumlulukları taşıyan bir ebeveyn olarak da konuşmamı yaptım. Unutmayın, aile, nüfus ve demografi meselesi en az savunma sanayi kadar önemli bir husustur. Bir toplumu ayakta tutan sadece ekonomik veya siyasi gücü değildir. Asıl güç o toplumun manevi değerlerinde ve aile yapısındadır. Türkiye'nin esas gücü genç ve dinamik nüfusundadır. Diliyorum ki ailemizin ve ülkemizin değerlerini koruyarak birbirimize sevgiyle bağlandığımız bir geleceği hep birlikte inşa edelim. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken Konya Teknik Üniversitesi'nin kıymetli hocalarına, rektörümüze katılımlarınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Efendim, Sayın Bakanımıza değerli konuşmalar için teşekkür ediyoruz.